Hanımeli Eğitim, Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin yapmış olduğu e, kermesimize Malatya halkımızın duyarlılığından dolayı ilk önce bir teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten buraya çok ilgi ve alaka var. İlgi ve alakanın sebebi de şu: ev yemekleri bugün çokça fazla bugün burada sergilenmekte ve e, satılmakta. E, birçok yine konfeksiyon ürünleri de çok uygun fiyatlara satılmakta. Kermesler gerçekten alışveriş yapılması için en uygun yerler diye düşünüyoruz. Bu kermesteki e, geliri ihtiyaç sahibi aileler için göndereceğiz. İhtiyaç sahibi aileler kendi derneğimizde yardım komisyonu tarafından belirlenmiş ailelerin evlerine ulaştırılacaktır. Hanımeli Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği eğitim alanında daha çok hizmet veren bir dernek. Gençlerin, çocukların, bayanların dünyalarını mamur ettikleri gibi ahiretlerini de mamur etme çabası içerisinde olan bir dernek. Bundan dolayı e, kermesler de zaten derneklerin kaçınılmaz bir etkinliği. E, biz de bu anlamda bu yılki kermesimizi burada yapıyoruz. Burada hanımlarımızın el emeği, göz nuru kattıkları, birçok bayanımızın e, birçok emek vererek ve aynı zamanda dernekte de birçok emek, emek vererek yapılan pastalarımız, içli köftelerimiz, sarmalarımız, ev yemeklerimize buradan bütün halkımızı davet ediyoruz. Bugün buraya yakın olan esnafları da buraya davet ediyoruz. Çünkü kendileri hazır yemek alıyorlar. Ee, hazır yemekten daha çok buradaki yemekleri biz hijyen olarak düşünüyoruz. Ev yemekleri, hanımların yaptığı yemekler her zaman hijyendir. Tekrardan herkesi bu kermese bekliyoruz. Pazar gününe kadar devam edecek. Ee, emeği geçen bütün bayanlar için de buradan teşekkür ediyorum.